iki bin yıl önce böyle bir cihaz yapacak teknolojinin var olduğunu kimse bilmiyordu. Resimdeki Antikythera düzeneği günümüzde yaygın bir şekilde ilk bilgisayar olarak kabul edilmektedir. Milattan önce ikinci yüzyılın sonları, birinci yüzyılın başlarına tarihlenen Antikythera mekanizması, Güneş, Ay ve gezegenlerin konumunu doğru bir şekilde hesaplamak için yaratılmış dünyanın ilk analog bilgisayarı olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz bir yılında Yunanistan'ın Antikythera adası açıklarında bulunmuş ve bu adaya adını vermiştir. Başlangıçta bir metreden uzun olduğu ve ahşap bir kutu içinde bulunduğu düşünülen mekanizma, heykel, amfora ve diğer eşyaları da taşıyan antik bir ticaret gemisinin enkazı arasında aşınmış bir metal yığını olarak keşfedildi. Enkazdan o kadar çok eser çıkarılmıştı ki, garip biçimli ve tanımlanamayan bu parça bin dokuz yüz iki yılında Yunan arkeolog Valerios Stais tarafından Atina'daki Ulusal Arkeoloji Müzesi'ndeki bir çalışma odasında görülene kadar fark edilmedi. Cihazın anlamını ve amacını çözme çalışmaları kısa bir süre sonra başladı ve günümüze kadar devam etti. Yakın zamanda mekanizmanın gizemini çözen University College London Antikythera araştırma ekibinin bir parçası olan matematikçi ve film yapımcısı Tony Freeth, cihazın işlevini anlatıyor. Cihazın geçmişte ya da gelecekte herhangi bir günde güneş, ay ve gezegenlerin konumlarını tahmin etmek için kullanılabileceği anlaşılıyor. Makinenin yapımcısı, makineyi bu cisimlerin bilinen konumlarına göre kalibre etmek zorunda kalacaktı. Kullanıcı daha sonra astronomik tahminleri görmek için bir krankı istediği zaman dilimine çevirebiliyordu. Mekanizma, örneğin ekliptiğin zodyak takım yıldızlarını temsil eden otuz derecelik bir düzine bölüme ayrıldığı mekanizmanın ön tarafındaki bir zodyak kadranı üzerinde konumları gösteriyordu. Cihazın bin dokuz yüz beş gibi erken bir tarihte bir tür hesap makinesi, belki de farklı bir tür usturlap olduğu fark edildi, ancak amacını anlamaya yönelik önemli ilerleme ancak yirminci yüzyılın sonlarında başladı. Makine denizden çıkarıldıktan sonra önce üç parçaya ayrıldı ve daha sonra farklı araştırmacılar tarafından incelendikçe yıllar içinde sürekli olarak seksen iki küçük parçaya bölünerek bulmacanın çözülmesini zorlaştırdı. Freeth ve ekibi iki bin yirmi birde cihazın bir kopyasını inşa etti ve bugün iki bin yılı aşkın bir süre sonra dünyanın ilk analog bilgisayarı yeniden işlevsel hale geldi.
Bağdat pili ya da Bağdat aküsü ya da Avrupa dillerinde bilinen adı ile Bağdat bataryası ya da Part bataryası bin dokuz yüz otuz altı yılında arkeolog Wilhelm König tarafından Bağdat yakınlarındaki bir Part yerleşiminde keşfedilmiş bir kil çömlektir. König, çömleği içerisindeki bakır bir silindir ve bu silindir içerisine sabitlenmiş bir demir çubuk beraberinde bulması sebebiyle buluntunun antik çağlarda kullanılmış voltaik bir pil olduğu yönünde spekülatif iddialar ortaya atmıştır. Keşfinden sonra Cenevre ve Hildesheim gibi şehirlerin müzelerinde sergilenen buluntu, tanınmasını da bu sergilere borçludur. Elektriğin keşfinden yüzyıllar önce elektriğin depolanabilirliği iddiası, elektriğin aktarılabileceği herhangi bir objenin varlığını gerektirmektedir. Dünyanın hiçbir yerinde böylesi objeler bulunmaması sebebiyle buluntunun bir pil olabileceği iddiası bazı çevrelerce bir sahte bilim ürünü olarak ele alınırken, bazı çevreler ise bu Bağdat pilinin bazı objeleri akım ile kaplama amacı ile elektrokaplama kullanılmış olabileceği iddiasını açık tutmaktadır. iki bin üç yılında Amerika'nın Irak işgalini izleyen dönemde Irak Ulusal Müzesi'nin yağmalanması sonucu burada saklanan Bağdat pili kayıplara karışmıştır ve henüz nerede olduğu bilinmemektedir. Buluntunu tasviri ise şöyledir. Bağdat pili ismiyle tanınan çömlek on dört santimetre uzunluğundadır. Vazoya benzer bir biçime sahip olan çömleğin en büyük yarıçapı sekiz santimetredir. Vazo biçimli çömleğin içerisinde alt kısmı kapalı olan yaklaşık dokuz santimetre uzunluğunda ve yirmi altı milimetre yarıçapında bir bakır silindir bulunmaktadır. Bu bakır silindirin içerisinde de zift benzeri bir madde ile sıklaştırılmış, aşırı derecede paslanmış bir demir çubuk bulunmaktadır. Güney Peru'daki Nazca Çölü'nde bazı canlı biçimlerini ya da çeşitli geometrik biçimleri betimler tarzda yere çizilmiş, bazıları kilometrelerce uzunlukta olan çizgilere verilen genel addır. Çizgilerin çizildiği ya da kazındığı zemin, demir oksitin gri rengini kazandırdığı çakıllarla kaplıdır. Düz çizgi, üçgen, sarmal, kuş, maymun, köpek, örümcek, çiçek benzeri biçimler çok büyük olduğu için yerden bakıldığında anlaşılmaz ancak çok yüksekten bakıldığında görülebilir. Bu yüzden bazılarının biçimleri uydu fotoğraflarında daha belirgin görünmektedir. İlk Nazca çizgisi bin dokuz yüz yirmi altıda keşfedilmiştir. Bunları kimin, ne zaman çizdiği bilinmemekle birlikte on ikinci yüzyıldaki İnka uygarlığından eski oldukları kesindir. Milattan önce iki yüz ile milattan sonra yedi yüz arasında tarihlendirilmektedirler. Bazılarının takvim ya da gökbilimle ilişkili olduğu, bazılarının ise doğa ayinlerinin bir parçası olarak yapıldığı sanılmaktaysa da ne amaçla yapıldıkları hakkında kesin bir veri elde edilememiştir.
Bölgenin aşırı kurak iklimi bu çizgilerin bugüne değin bozulmadan kalmasında yardımcı olmuştur. Nazca çizgilerinin yüksekten bakılmaksızın muntazam bir şekilde çizilmeleri kimilerine göre olanaksızdır. Nazca çizgileri insanlık için büyük bir gizem kaynağı. Uzaylıların yaptığına ya da uzaylılar ile eski insanların bir çeşit iletişimi olduğuna inanan hala birçok insan var. Bilimin ise bugün hala kanıtlanmış cevapları yok. Ica çölünde sekiz yüz düz çizgi, üç yüz geometrik şekil, yetmiş hayvan ve bitki motifi var. Bazı düz çizgilerin uzunluğu neredeyse elli kilometreye yaklaşıyor. Hayvan ve bitki motiflerinin büyüklüğü ise on beş ve üç yüz altmış beş metre arasında değişiyor. Yani bazıları Empire State binası kadar büyük. Pampa Colorada, Kırmızı Düzlük denilen bölgede yaşayan Paracas ve Nazca kültürleri yerlileri beş yüz kilometre karelik kayalık kurak alana bin yıl boyunca sekiz yüzü aşkın düz çizgi ve üç yüz geometrik şekil ve özellikle tek bir bölgede yoğunlaşan yetmiş kadar hayvan figürü çizmişler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.